Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle İsmail Balaban'ı sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Survivor iki bin yirmi bir yarışmasında yarışan İsmail Balaban'ın telefonda aldığı haber herkeste şok etkisi yarattı. İletişim ödülünü kazanan takımı ile birlikte ödüle giden İsmail Balaban annesiyle görüştüğü sırada annesinin söyledikleri hem yarışmacıları hem de ekran başında izleyenleri şaşkına çevirdi. Peki İsmail Balaban'ın nişanlısı ne yaptı? Annesi nasıl ölümden döndü? Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgileri ilk bizim kanalımızdan öğrenebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Survivor iki bin yirmi bir yarışmasında bugün oynanan iletişim ödülünü büyük farkla ünlüler takımı kazandı. Ödül oyununu kazanarak iletişim için aileleriyle görüşmeye giden ünlüler takımından İsmail Balaban annesiyle görüştüğü sırada çok kötü bir haber aldı. Telefonda hıçkırıklarla ağlayan anne oğlundan bir daha nişanlısının ismini programda anılmasını istemedi. İsmail Balaban duydukları karşısında şok etkisi yaşarken anne sözlerinin devamında "Oğlum o kız senin bildiğin gibi değilmiş. Sen bilirsin, yarışmada bir daha onun ismini anma" dedi. Anne sözlerinin devamında ise "Beni burada öldürdüler oğlum. Ben ölümden döndüm" dedi. Bu sırada İsmail Balaban şok olurken yarışmacı arkadaşları da ne yapacağını şaşırdılar. Peki İsmail Balaban'ın nişanlısı Gamze Atakan kimdir? İsmail Balaban'ın nişanlısı kim sorusunun yanıtı bir süredir izleyiciler tarafından merak ediliyordu. Hatta şu dakikalarda da birçok kişi İsmail Balaban'ın nişanlısını araştırıyor. İsmail Balaban'ın nişanlısının ismi Gamze Atakan. Instagram'ı da bu isimle kullanıyor. İsmail Balaban'ın annesinin verdiği kötü habere rağmen Gamze Atakan'ın profil resminde İsmail Balaban ile fotoğrafı hala bulunuyor ve profilinde İ harfi ve kalp yer alıyor. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet.